Bakın arkadaşlar, yavrularını buraya getirdi. Üzülüyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. En güzel yuvayı da yapsak anne kedileri biliyorsunuz. Bücür hala aynı. Büyümedi. Kızım, sen neden taşıdın bebekleri? Hı? Sen neden bebeklerini taşıdın? Hı? Bu dördüncü yeri oldu. Dördüncü defa yer değiştirdi. İki gün aradım, bulamadım. Şimdi daha yeni buldum. İki gün önce yer değiştirdim. Gel kızım, bu tarafa gel, gel. Gel bu tarafa. Gel. Bakın gözleri kapanmış. İki gün müdahale etmeyince göz enfeksiyonu tekrarlamış. Biliyorsunuz uzun sürüyor bu süreç. Göz enfeksiyonu hemen bitmiyor. Bunu biliyorsunuz. Anne kedinin yemeğini verelim, ondan sonra yatsın, emzirsin yavrularını. Önce yemeğini yesin. Acıkmıştır şimdi. Gel kızım gel. Gel sen burada yemeğini ye. Bakın bu ikisi zayıf kaldı. Diğerleri çok iyi. Bebekler de mama yemeye çalışıyor. Bunlar doymuyor. Bunları tam olarak doyuramıyoruz. Anne kedi yatsın. Güzelce bir emzirsin. Burası olmadı. Toprak girdi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İçine girdi. Dur kızım, dur, dur, dur.
Anne kedi yemeğini yesin. Suyunu ve kuru mamasını da burada bırakalım. Çünkü burada su yok. Şimdi sularını getirdim. Bakın kaçıyorlar. Gel kızım gel. Git yat hadi git. O yatsın, bebekleri emsin, git hadi. Bunları alalım oraya. Kızım al bunu, al bunu. Götür çocuklarını. Ben kuru mamasını bırakayım, uzaklaşayım arkadaşlar. Anne kediyi huzursuz etmeden uzaklaşalım. Biraz da kuru mama bırakalım, gidelim. Kuru mamaları ve suları var. Kızım. Stres yapma, tamam. Sakin ol. Şöyle son kez bakın arkadaşlar, bitirelim videoyu. Söylediğim gibi bu anne kediyi takip ediyorum. Bu büyümedi bu. Bu.